Beyond'dan herkese selamlar. Ben İsmail Saike. Bugün başlangıç seviyesi calisthenics antrenmanı ile karşınızdayım. Bugün calisthenics branşına yeni başlayan arkadaşlar için güzel bir antrenman programı yazdım. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Sete başlamadan önce omuzlarımızı birazcık ısındırıyoruz. Bu şekilde dairesel bir döndürme hareketi yaparak omuzlarınızı ısıtabilirsiniz. Tam tersi yöne tekrar çeviriyorum. Ardından tamamen çeviriyorum. Hızlı değil, çok hızlı değil. Yavaş, sakin bir şekilde devam ediyorum. Şimdi öne doğru. Tekrar arkaya. Bu şekilde ısınma yapabilirsiniz. Şimdi sete girmeden önce son ısınma hareketi olan jumping jack hareketiyle devam ediyorum. bir bir buçuk dakika bunu yaptıktan sonra belki omuzlarınızı daha ısınmış halde hissetmiyorsanız biraz daha devam edebilirsiniz farklı hareketlerle. Şimdi setimize geçelim. İlk önce half burpee ile başlıyorum. Bu şekilde yarım şey, yarım yapabilirsiniz. Bu da ilk başlangıçta size daha kolay bir hareket açısı sunacaktır. on tekrar yapıyoruz ve ilk hareketimizi bitiriyoruz. İkinci hareketimiz mountain climbers. Bu harekette yine şınav pozisyonunda duruyorum ve dizlerimi çekiyorum. yirmi defa. Tamamdır. Bunu da yaptıktan sonra üçüncü hareketim olan yarım şınav hareketini yapıyorum. on tekrar. Yavaş ve kontrollü. Şimdi dördüncü harekete geçelim. Şimdi dördüncü hareketimiz olan jumping squat hareketi. Bu harekette olabildiğince dip pozisyona iniyoruz ve yukarı doğru maksimum seviyede sıçrıyoruz. on tekrar bunu yaptıktan sonra jumping pull up hareketine geçiyoruz. Bu da zıplayarak pull up. Yani başlangıç seviyesinde pull up çekemeyen, barfix çekemeyen arkadaşlar için daha kolay bir varyasyonu.
Bu hareketi de on tekrar yapabilirsiniz. Bu harekette barfix çekemeyen arkadaşlar için gerçekten iyi bir hareket. Zıplıyoruz. Yukarıda tutup yavaşça aşağı doğru kasıyoruz. Gücünüzün yettiği kadar, yukarıda illa beklemenize gerek yok. Gücünüzün yettiği şekilde statik bir şekilde aşağıya doğru iniyorsunuz. Bu da barfix kuvvetinizi, çekiş kuvvetinizi çok iyi artıracak bir harekettir. Şimdi diğer hareketimize geçelim. Son iki hareketimiz core hareketi, yani karın kası hareketi. İlki plankte dizlerimizi çekme. Bunu da toplamda on iki tekrar yapabilirsiniz. Ardından bir sonraki core hareketimiz barda statik bekleme. Bu şekilde durup dizleri yukarı doğru çekiyorsunuz ve burada statik olarak bekliyoruz. İster maksimum sürede, ister de on beş yirmi saniye süreyle burada setlerinizi bölüştürebilirsiniz. Bu da core kuvvetinizi, burada hip fleksör kuvvetinizi, statik bekleme kuvvetinizi çok iyi artıracak bir harekettir. Hatta kuvvetinizi daha iyi buluyorsanız, statik kuvvetinizi daha iyi buluyorsanız burada L-sit pozisyonunda, yani tam pozisyonda bekleyebilirsiniz. Bu şekilde core bölgenize daha büyük bir basınç, kuvvet uygulayabilirsiniz. Bu da gelişiminizi daha fazla hızlandıracaktır. Başlangıç seviye, calisthenics başlangıç seviyesi antrenmanımız bu şekildeydi. Olabildiğince full body bir antrenman yazmaya çalıştım. Bu antrenmanda vücudunuzdaki birçok bölgeyi çalıştırıyorsunuz. Core bölgesi, bacak, çekiş kuvveti, itiş kuvveti ve kondisyonel olarak ilerlemiş oluyorsunuz. Başlangıç seviyesinde calisthenics'te bütün hareketler için planche, barfix, muscle up, diğer bütün hareketler için kendinizi bir nevi hazırlamış oluyorsunuz. Çünkü eksik bölgeler hareketleri daha kötü ve yanlış formda yapmanıza sebep olacaktır. Ondan dolayı başlangıç ne kadar iyi olursa, altyapı ne kadar iyi olursa o kadar hızlı ve iyi bir şekilde ilerlemiş olacaksınız. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Instagram'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.